Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Tam iftar saati. Bugün iftara arkadaşlarımı, komşularımı, torunlarımı aldım. Bugün davetim var. Önce size hayırlı iftarlar demek istiyorum. Çünkü iftara yarım saat kaldı. E, şimdi arkadaşlar menümde ne yaptığımı size, evde ne yaptığımı çocuklarıma göstermek istiyorum. E, ezogelin çorbası yaptım. Bakın mis gibi ezogelin çorbam var. E, tas kebabı tarzında et yemeği yaptım. Evet, işkembe dolması yaptım. E, torunlarımın bazıları et yemiyor diye onlara tavuk haşladım. Bir tencere pilav yaptım. Salatamı soslamadım, daha tabaklara koymadım. Şimdi salatamı soslayacağım. Evet, pideleri de kendim yaptım fırında. Kendi pidelerim. Güllacım, bir tepsi güllaç yaptım. Bir tepsi börek yaptım. Patatesli kıymalı böreğim de var. Vişne suyum var. Sibile koydum. Buz gibi soğuttum. Vişne suyumu da hazırladım. Dondurucuyu önceden yazdan koyduğum vişnelerden. Arkadaşlar herkese afiyet olsun. Herkesin evinde benimkinden daha çok olsun dileğiyle. Hayırlı iftarlar diliyorum hepinize.